O güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Dırırırın, görmez olaydım. Dırırırın, güzel yüzünü.
Bunlarla tanınmaya başladım ufak ufak. Sonra Çeşme şarkım da patladı. Çeşme patlayınca rahmetli Hulki Saner e, teklif yaptılar. Yönetmen Temel Gürsü'ydü. Onunla beraber e, Çeşme filmini yaptık. Ya Çeşme filmi.
Çevirdiniz.
Valla aşağı yukarı ben sayıları tutmaya da pek e, şey değil, başarılı değilim ama otuz yedi olabilir, kırk olabilir, otuz sekiz olabilir. Yani o arada.
Hatta bazılarını da şey, yönetmenliği de
Yönetmenlik de yaptım, evet, yönetmenlik de yaptım. Çünkü ben
Eserlerimizi e, alan kitle e, avam tabakasıydı. E, avam tabaka ne başta İstanbul olmak üzere e, ne idi? Avam tabaka Anadolu'dan göç eden kitleydi. Bu göç iç göç idi ve, ve iç göç altmışlı yılların ikinci yarısından itibaren başlamıştı. İşte yurt dışına giden işçiler, Tophane'deki işi bulma kurumu, işte otellerdeki e, İstanbul e, varoşlarındaki ikametler. Bu kişiler e, evlerinden, yurtlarından ayrılmışlar, sevdiklerinden ayrılmışlar. E, tabii ki aralarında her acının tiryakisi olan insanlar da vardır.
Onu o zaman düşünecektiniz. Benim kızlarıma gelince alınlarının akıyla çıkacaklar şu kapıdan. Ana babasının hayır duasıyla, telli duayla.
Ile dua Aile terbiyesi görmüş kız evladı neymiş görecek o zaman bütün millet.
Aile terbiyesi almış kız evladı neymiş o zaman görecek bütün millet. Sana sarf edecek lafım yok Nurgül. Şunu susturacak mısın Şentürk?
Şunu susturur mısınız Şentürk?
Yoksa kolundan tuttuğum gibi fırlatayım mı içeri?
Yoksa kolunu tutup içeri. Dizi e, teklifi vardı. İki sene önce anlaşmasını yapmıştık.
Dizinin konusu neydi?
Ya konusu işte üç kardeş, erkek kardeşin çok fakirler bunlar. İşte taş ustaları bilmem ne işte onların bir Hayat mücadeleleri işte.
Ama yersiz yurtsuz diyor.
Evet, yersiz yurtsuz. Buradan işte gideceğiz herhalde. Öyle bir yollara falan düşeceğiz herhalde.
Ferdi Tayfur daha acıklı, daha ağlak diyebileceğimiz, daha da e, başına kötü şeyler gelmiş bir insan görünümünde. E, filmlerinde örneğin şeyden farklı olarak, Orhan Gencebay filmlerinden farklı olarak ağlayabilir, dayak yiyebilir, başına kötü şeyler gelebilir onun. Normalde bir kahramanın yaşamayacağı şeyler.
Ama hikaye güzel hikaye.
İşte çok klasik söylenen bir şey vardır işte hani Orhan Gencebay Orhan abidir, Ferdi Tayfur Ferdi'dir sadece.
Ay, çok seviyorum. <chuckles> Onun sesi, onun yorumu bir başka. Onun üzerine ben ekol tanımıyorum. O bambaşka bir sanatçı. Ah. Rica etsem bir resim alabilir miyim?
Tabii buyurun efendim.
Ah, çok teşekkür ederim.
Yorgunum. Biraz.